Ne güzel uçtu. Size göstereyim şu an karşımdaki manzarayı. Şöyle. Aşağı Saksonya eyaletinde bulunan Wörlitzer Park, Leopold üçüncü Friedrich döneminde yüz on iki hektar alana İngiliz bahçesi üslubunda yapılmış olan en iyi örneklerden biridir. Bu park, saraylarıyla beraber o dönemin mimarisinden peyzajına, o dönemin bahçe anlayışını yansıtmıştır. Ben çok beğendim. Kuş sesleri eşliğinde. Bu park doğayı da içine katarak yapılmıştır. İngiliz bahçesi doğalmış gibi gözükür ama aslında yapaydır. İnsan eliyle yapılmıştır. Yani anlayacağınız bahçede bile sinsidir İngilizler. İngiliz'in bahçesi de İngiliz'in zihniyetini temsil eder.
O saray klasisist üslubun Almanya'daki ilk örneğidir.
Hı hı.
Ve bu bahçe de e, İngiliz bahçe anlayışının Almanya'daki ilk örneği. Yani ilk kez e, hani İngiliz bahçe tarzı burada uygulanmıştır.
Hı hı.
Klasisist mimarideki saray ilk kez burada yapılmıştır. Ve bu bahçenin bir özelliği daha vardı Doğukan. Bu bahçe halka açık bir bahçe. Normalde bu saray bahçe halka kapalı ama bu halka açık.
Hı.
Sadece iki istisna yeri var. Birisi Gül Adası, birisi de e, bir bina var. Onu da sonra göstereceğim.
Hı hı.
Onlar haricinde hepsi e, halka açık alandı. Ki buradaki maksat da halk tasarımlı doğayı hani görsün, öğrensin. Doğa üzerine, tabiat üzerine, park bahçe üzerine eğitilsin. Yani eğitim amaçlı.
Maksadıyla. İngiliz bahçesinde ağaçlar görünürde özgürdür. Ama hakikatte değil. O sarayın oraya mı gideceğiz?
Evet, orayı dolaşacağız. O çevresini, sonra buranın arka tarafı falan var işte. Oraları gezeceğiz.
Ağaç bile özgürce istediği yerde yetişemez.
Çoğu ağacın nerede olacağı bile bellidir aslında.
Anlatacağım şimdi.
Wörlitzer Schloss değil mi?
Aynen. Evet. Şimdi burası bu bölgenin sarayı. Yani bir saraylıya ait yaptırılmış olduğu saray. Bütün bu alan da onun bahçesi. Ya. Ve bu sarayın özelliği e, mimarideki klasisist üslubun Almanya'daki ilk örneği bu sarayın. E, klasisist üslup yani antik e, Roma döneminin özellikle mimari ögelerini kullanarak oluşturulan bir üsluptur. Ve Almanya'da ilk bu sarayda gerçekleşiyor. Ve bu bahçe, komple bu alan İngiliz bahçe anlayışının Almanya'daki ilk örneğidir burası. Evet. Ve buranın asıl önemli olan yönü bence şu ki bu bahçe tasarlandığında, yapıldığında buranın halka açık olması. Normalde halka kapalıdır, halka açıktır. Ve bakın böyle black akslar oluşturulmuştur. Görüyorsunuz. Şu tarafta da aynı bir aks var. Bunlar tipik e, İngiliz bahçe anlayışı.
on sekizinci yüzyılda yapılan bu park ve bahçe alanı Almanya'da peyzaj bahçelerinin, klasizmin doğum yeri olarak kabul edilir.
Yani bu tipik İngiliz bahçe anlayışının şeyidir yani.
Üst perdeden baktığınızda göreceksiniz ki İskoçya'dan İrlanda'ya, Avustralya'dan Galler ve Yeni Zelanda'ya kadar ne kadar ülke varsa hepsinin bayrakları İngiliz bayrağının türevi aslında.
Görüyor musun abi, komple İngiltere.
Alman klasizminin kurucu binası olan Wörlitz Sarayı da burada inşa edildi. Bu saray yapıldığı on sekizinci yüzyılda zamanının çok ötesinde olduğu anlamına gelirdi. Bu park doğaya ve ormanlara öyle bir uyum sağlar ki bulunduğu arazinin tamamında doğal bir parkın karakterini verir.
Harika bir manzarası var.
Wörlitz'te İngiliz üslubuna uygun bu parkı oluşturmak ilk başta dört yılı aldı.
Doğukan, çevrede birçok Yusufçuk var, fark ediyor musun?
Hmm.
Ne güzel uçtu.
Döneminde estetik bir zirve oluşturan bu park, daha sonraki yıllarda restorasyon çalışmaları ile beraber günümüze kadar çekiciliğinden pek de bir şey kaybetmedi. Gezen insanlar için her zaman huzur vermiştir. Bu tasarımda faydalı olanla hoş olanı birleştirme mottosunu takip ettiler. Bu bahçelerde meyvecilik, tarım ve hayvancılık için de kullanıldığı anlaşılmaktadır.
Harika bir manzarası var. Şu yeşilliklerde biraz oturup piknik yapacağız. Piknik dediysek <laughs> mangal değil yani, Türk usulü.
Bu park ve içerisindeki bahçeler iyi düşünülmüş, her görsel ilişkinin başlangıç ve bitiş noktalarında çok sayıda bina, heykel ve ağaç dikimi ile oluşturulmuştur. Yapay ama doğal izlenimi vermektedir. Girişi ücretsiz olan bu parkta kırk beş elli bin nüfuslu bir şehirde bulunmasına rağmen senelik olarak yılda bir milyondan fazla ziyaretçisi vardır. Bu park tasarlanırken prensin hedefleri arasında şunlar vardı. Eğitime karşılık gelmeliydi. İnsanların ilgi odağı olmalıydı. Görünüme ek olarak mutlaka pratik bir fayda da sağlamalıydı. O zamanlar saraylar ve bahçeleri genelde halka kapalıyken bu park halka açık olacaktı. Wörlitzer Park on sekizinci yüzyılda tamamlamasından bu yana halka açılmıştır.
Anne kuğu biraz düşmanca bakıyor. Uzaklaşalım.
Veriliyordu. Harabeler önemliydi. Romantik olarak ge-
Hı.
Aynen.
geçiyordu. Ve hani gerçek bir harabe olmayınca bahçelerde ne yaptılar?
Dün ölü gibi yorgun olmasam olmaz.
Ulan yapay bir harabe yapalım.
Hı.
O fikir ortaya çıktı. Ve birçok bahçede böyle yapay harabeler yaygındır. Mesela Pfaueninsel'deki o saray da yapay harabe şeklindedir.
Hı.
Bu arada şu da kiraz ağacı veya vişne. İşte aynen yapay harabe.
Yapay harabe orada.
Yani burada aslında maksat dediğim gibi teatral bir e, bir sahne gibi düşün. Yani geçerken sanki böyle gerçek bir harabenin yanından geçiyormuşsun, onun verdiği romantizmi yansıtması istenmiştir. Ve bunu yaparken de Vesuv'dan etkilenilmiş biraz. Vesuv yanardağından.
Hı.
Ee, İtalya, Roma'nın güneyindeki.
Hı.
Ee, ve burada etkinlikler düzenlenirken o etkinliklerde burası o yanardağ patlaması canlandırıyor.
Hı.
O etkinliklerde. Şuranın fotoğrafını çekmem lazım.
Şurada da kuğu var.
Evet.
Ağaç devrilmiş.
Güvenliksiz tabii. Laufen wir richtig? Göster.
Bu bahçeler saray bahçıvanı Johann Friedrich Eisbeck tarafından tasarlanırken Friedrich Wilhelm parktaki binalarda önemli bir rol oynamıştır.
Buradan da parkın farklı bir manzarası.
Ne eksik yani şu hani kitaplar oluyor ya, elinde yürüyorlar.
Hey hey.
<laughs>
Vallahi olsa böyle bizi kimse tutamaz ha.
Siz arabayı ondan alın vallahi geçin. Ne olur ne olmaz sizde.
Ama şu yolun bir güzelliğine baksana sen.
Yani ya işte bu güzelliği temaşa edin ya.
<laughs>
Temaşa.
Geldi.
Hangi kelimeydi? Temettü.
Ne demek o?
Güzel bir kelime.
İşte ben de bilmiyorum.
Ağacın içinden ağaç çıkmış ya. Şuraya bak ya.
Aman.
Gövdenin içinden çıkmış.
Vay anasını.
Aa, Goethe'nin Charlotte'sı baksana buraya gelmiş Wörlitz'e.
Ne? Goethe Charlotte mı?
Bak Goethe'ye yazdığı mektubu. Goethe'nin Charlotte'ye yazdığı. Goethe gelmiş buraya bak.
Ha, evet.
Goethe an Charlotte und von Stein.
Hmm.
Doğrudur. Bu.
Hier, hier ist jetzt unendlich schön. Mich hat's gestern Abend, wie wir durch die Seen, Kanäle und Wäldchen schlichen, sehr gerührt, wie die Götter den Fürsten erlaubt haben, einen Traum um sich herum zu schaffen. Es ist, wenn man so durchzieht, wie ein Märchen, das einem vorgetragen wird und hat ganz den Charakter der Elysischen Felder.
Vay. Süper. Bak ilginç olan, kadın gezince bu kadar güzel şeyler söylüyor, şey yapıyor. Siz gezince yorucu diyorsunuz.
Nein, das
<laughs>
<laughs>
hat, bunu Goethe bu mektubu yazmış.
İşte Goethe mi ya? O zaman Goethe dedi.
Goethe an Charlotte diyor.
Ha, tamam o zaman.
Şimdi çözüldü.
Ya işte.
Ama yine de Goethe ne kadar güzel anlatıyor. Bak diyor ki Seen, Kanäle und Wäldchen fahrlich sehr gerührt diyor. Schlichen sehr gerührt yani çok beni etkiledi diyor, şey yapıyor, güzel anlatıyor.
Hmm.
Buramı etkiliyor.
Ve wie, wie, wie ein Märchen diyor.
Masallardaki gibi.
Burayı anlatıyor Charlotte diyor.
Sarayın bahçesi şehirden büyük ve çok güzel. Goethe'nin Wie ein Märchen dediği işte. Bir masal gibi yani. Burası da sarayın bu akstan görünümü.
Şimdi adamı da anlaman lazım. Buraya gelip de bir çay canı çekse ta oraya mı gitsin yani?
Evet. <laughs>
Tabii.
Şurada bir tane olmasın yani.
Yani haklı.
Yani.
Ya,
Yani.
Saray kompleksinin parçasından biri.
Sadece biraz gayret.
Bu aksenin sonundaki o yapıya da pavilyon mu deniyor?
Aha. O pavilyon küçük bir tür hani şey e, bir şeye adanmış tapınak gibi. Mesela atıyorum sanata adanmış, bilime adanmış.
Hmm.
Böyle bir tür tapınak gibi.
Nilüfer mi bunların adı?
hı hı. Sazlıklar da güzel.
Şunun güzelliğine.
Ahmet Şahin geliyor.
Vallahi ben de ona bakayım, onun güzelliğine ya.
Parkın, gölün bir de bu gö- açıdan görünüşü.
Bu kompleks bütünlüğü içerisinde iyi korunmuş ve iki bin yılından itibaren de UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir.
Gerçekten de masal gibiydi. Ben de Goethe ile aynı duyguları hissettim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.